Herkese merhabalar. Ayşegül'le ne yapıyorsun diye başlattığımız seri, Ayşegül yokken Ayşegül'e hazırladığım etkinliklerle sürüyor demiştik. Bugün de onlardan bir tanesini yapacağız. Buraya bir örümcek ağı yapmaya çalışacağım. Acaba Ayşegül görünce ne diyecek? Normalde Ayşegül şöyle söylüyordu videoların sonunda. Bizi izleyin, bizi takip edin gibi. Ben bu sefer başında söyleyeyim onu. Bizim de kanalımıza destek olun ve bizi izleyin, bizi takip edin. Siz de değişik etkinlikler, değişik oyunlar, hayal gücünüzü, yaratıcılığınızı geliştirecek şeyler göreceksiniz bu videolarda. Şimdi ben başlayacağım. Nereden başlayayım? Öncelikle söyleyeyim, ben bunu daha önce yapmadım. İlk defa yapacağım. O yüzden beraber deneyeceğiz gibi olacak arkadaşlar. Şuradan başlayarak. Aklımda bir şeyler var. O aklımdaki şeyleri e, yapabileceğimi umuyorum. Orta noktamız burası olarak çıktı. Şimdi temel olarak bunu e, hazırladık. Bunun üzerine e, genişçe örmeye başlayacağım şimdi. Öncelikle şuradan biraz keserek başlayayım. Örümcek ağımız tamamlandı arkadaşlar. Örümcek ağının üzerine bir de örümcek yapmak istiyorum. Onu da yapıp getiriyorum.
Kalem almayı unutmuştum. Kalem aldım geldim. Örümceğimizi de şöyle yaptığımızı düşünüyorum. Güzel bir örümcek oldu. Mavi bir örümcek ve kırmızı kolları var. Onu da Patafix'te oraya bir yere asalım. Kollarını da açsın. Örümcek ağı etkinliğimiz bu kadar. Umarım Ayşegül beğenir. Umarım siz de çok beğenmişsinizdir. Bir dahaki Ayşegül'e ne yapıyorsun videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.